Hızlı ikinci paralel parkını. Buraya gireceksin Emirhan. Şuraya, şuraya, şuraya. Evet. Öndekine. Kaliteli eğitim bu oluyor. Eğitimin tek adresi Simel Sürücü Kursu. Özverili bir eğitim, özverili bir çalışma sonunda başarıyı getiriyor tabii ki. Ve kursiyerin de bu konuda özverili bir çalışması lazım. Kendini vermesi lazım. Evet. Hiçbir şey anlatmıyorum. Tebrik ediyorum. Çıkalım. Bravo. Dubai'ye kadar yanaş.